Evet, haberlerimize devam edelim. Hülya Avşar radikal bir karar almış. Bunu da ilk kez açıklıyor. İzleyelim.
Hülya Avşar, eski eşi Kaya Çilingiroğlu ve kızları Zehra Çilingiroğlu yemeğe çıktı.
Bir aile pozu alsaydık Hülya Hanım.
Muhabir soru sordu, Hülya Avşar yeni kararını açıkladı. Son günlerde yaptığı açıklamalarla manşetlerde olan Hülya Avşar yeni bir karar aldığını açıkladı.
Sağ olun. Hadi. Hadi görüşmek üzere.
Efendim çok kısa bir birlikte Konuşsaydık.
Ben artık ayaküstü konuşmuyorum.
Otursaydık bir şey ısmarlasaydık size Hülya Hanım.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz Hülya Hanım? Nişantaşı'ndaki açıklamanız da çok konuşuldu.
Kaya Ufuk'u halletmiş herhalde.
Nasılsınız?
Yüzünüze kapamak istemiyorum ama.
Yok estağfurullah, olur mu?
Her şey yolunda, sağ olun.
Seviyoruz sizi. Tamam süper, tamam. Hiç önemli değil. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Avşar'ın muhabirlerle arkadaşlarımız arası o, o kadar iyi ki bak ne diyor, bir çay ısmarlasaydık, otursaydık sizinle.
Kuru kuru çay olur mu? Çay ve simit ısmarlarım dersen belki bir düşünebilirdi orada, değil mi?
Ya artık muha- bu arada muhabirlerin artık ünlü insanlarla böyle makaralar yapması ben benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, bence de.
Evet.
Yani inanılmaz güzel hoşuma gidiyor.
Evet.
Bu arada kayınvalidem izliyor, sakın ona göre sorular sorun. Ha, tamam.
Ha tamam o zaman.
Kayınvalideye sevgiler.
Anneciğim öpüyorum. <laughs> Evet.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ama Hülya Avşar ezelden bu yana e, sahada, sokakta arkadaşlarımız mikrofonlarla, kameralarla koşturuyorlar. O hiç kolay bir iş değil. Feci zor bir iş. Hep onlarla arası iyi oldu.
Modundaysa da çok da güzel bir paslaşma olabiliyor.
Evet. Evet.
Senin dediğin gibi muhabir arkadaşlarımız espri yapıyor.
Evet.
Eğer ünlü isim de modundaysa çok güzel diyaloglar ortaya çıkabiliyor.
Evet, o insanlar.
Bazıları
Hülya Avşar şimdi öyle bir radikal karar aldı diyoruz ya. Yani sana şöyle söyleyeyim, iki gün veriyorum bu karara.
durmaz. Durmaz.
Belli ki o gün modunda değil, konuşmak da istemiyor, keyfi yok ama şey konuşmayacağım artık
Radikal karar neydi ben duyamadım.
Artık ayaküstü röportaj vermeyeceğim.
ayaküstü röportaj vermeyeceğim diyor.
Çünkü son söylediklerinden dolayı bayağı böyle bir linç oldu ya. Artık bir daha onları tekrarlamak istemiyor yani.
Şöyle söyleyeyim, keyfi yerindeyse değil ayaküstü yüzerken, tenis oynarken her şekilde röportaj verir.
Bence Hülya Avşar bu röportajları önceden düşünüyor, ona göre konuşuyor. Ortaya atıyor malzemeyi, çekiliyor.
Valla malzemeyi çok iyi kullanıyor.
Çalışıyor mu diyorsun?
Bence kesinlikle düşünerek, yani o anda şey gelmiyordu. Çünkü çok güzel, çok güzel cevap veriyor yani.
Çok iyi
Evet.
Çok iyi yönetiyor.
yönetiyor bir de.
Bazı yeni oyuncuların Hülya Avşar'dan bu konuda ders almasını tavsiye ediyorum.
Benim de kafam böyle şeylere çalışmaz.
Ne yapıyorlar? Çünkü arkadaşlarımız güzel de bazıları güzel de soru soruyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet, çok eğlenceli. Setimiz çok keyifli. Bu kadar. Röportaj bu kadar.
Hadi, hadi ben onu anlayabilirim. Kameraların önünde pot kırmamak için, bir gafa imza atmamak için daha temkinli davranıyor.
Ya ama iki cümle hazırla ya Gülşen. Bu kadar da değil yani.
Belki sorular hoşuna gitmiyor. Ben gazetelere verilen röportajların sıkıcılığından bıktım.
Oy, felaket.
Yani bazı isimler var.
Ay size de yaranmak ne zor anam.
Hiçbirini okumak istemiyorum. Hayatım.
Konuşsan dert, yarım yamalak konuşsan dert.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sen oturup gazetedeki okuyor musun o röportajı?
Ne anlatsın kocasıyla evde kavgasını mı anlatsın herif kadın
Hayır.
Hayır.
sana?
Selim konuşuyor ama böyle bir başlık yok, böyle bir hikaye, bir şey yok.
Tamam.
Aslında hiçbir şey anlatmıyor. Böyle bir araba dolusu kelime var orada ama hiçbir şey yok.
Anlatıyormuş gibi yapıyor ama kapalı kutu.
E kadın sadece işiyle gündeme gelmek istiyor.
Ya işini de insan öyle güzel anlatır ki.
İşi, işini de anlatsın.
Şimdi bak yeni bir filmin başrolünde oynuyor. Tamam, filmi zaten merak ediyoruz, göreceğiz. Başlıyor rolümde şöyle teknik açılardan, böyle sağ açılardan, sol açı, içsel yolculuk, varoluşsal, heybemde kelimeler, bilmem ne deyince vallahi filmden soğuyorum. İzlesem filmi daha iyi. Eskiden bir röportajlar yapılırdı.
Aa, ne başlıklar çıkardı.
Bir açıklamalar yapılırdı. Ya bir de bir şey öğrenirdin.
Televole zamanı değil mi?
Yo, illa televole zamanı değil.
Başlıklar çıkardı. Yo, televole zaman da iyiydi.
Sonrasında da.
İyiydi, iyiydi o zaman ya.
Çok iyiydi.
Ha, o zaman da çok iyiydi.
O zaman her şey güzeldi. Eğlence hayat da güzeldi.
Doğru, o dönemden bahsediyor.
O dönem
Çok daha iyi.
Yani bu röportajların kuruluğu son beş altı yıldır zirvede.
güzeldi. Demet Akalın ha, şey Hande Yener kavgaları, Gülben'le şey kavgaları. O çok güzeldi ya.
Şimdi polemikler yok, kıyafetlerini konuşuyoruz onların.
Evet, güzeldi ya.
Ben en çok futbolcularla modellerin aşkları maşkları o televole zamanında ne kadar güzeldi ya.
Gülşen'le beraber aa çok iyi oluyordu.
Ben o zamanlar şöyle şey
Sen doğmuş muydun?
küçük küçük hatırlıyorum.
Hiç hatırlamaz o.
Ha, doğmuş.
Ee, sen şöyle şeye yetiştin değil mi? Demet'le Hande'nin kavgalarını hatırlıyorsun bir tek. Az.
Kavga mı ettiler?
<laughs> Bu ara onların kıyafetlerini konuşuyoruz.